Tamam mı? Abicim çay. Eyvallah. Hemen abi. Oyna oyna oyna. Abi aç aç. Ortak tekeyim ha. Bana oyna koçum benim. Kemikle kemikle oyna. Açtırma ya.
Aa, bizim İbo çıktı arkadaşlar.
Balık tutmaya bayılırım. Oo, ne keyif. Hele insanın içi rahat olunca. İçim rahat. Çünkü bütün birikmiş paramı banker İbo'ya gidip menkul kıymete çevirdim.
Ben bankerim İbo. Kısa vadeli yüksek faizli menkul kıymetler alırım, satarım.
Helal olsun Şiba be. Fukara babası adam hepimizi ya etti vallahi.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Helal olsun be. Vallahi arabamı sattım bu adama ya. Helal olsun
Bire beş veriyormuş. Hüseyin abi bire beş. Bire bire beş veriyormuş. Doğru mu? Helal olsun.
Arkadaşlar.
Seninle gurur duyuyorum İbo. Keşke oğlum olsaydın.
Ekrem Baba. Hayal de olsa takdir görmek güzel bir şey.
Gazeteci yazar Abdi İpekçi'yi öldürmekten sanık olan ve yargılanması sürerken Maltepe Askeri Cezaevinden dışarıdan yardım alarak firar eden ve yurt dışına kaçırılan Mehmet Ali Ağca'nın gıyabında devam eden davada verilen idam kararı Danışma Meclisi tarafından onandı. Öldürülmeden hemen önce yazdığı son yazısı silah kaçakçılığı üzerine olan Abdi İpekçi, evinin yakınlarında arabasının içindeyken Mehmet Ali Ağca tarafından düzenlenen suikast sonucu öldürülmüştü. Kapatılan C H P'nin eski Genel Başkanı Bülent Ecevit, siyasal demeç vermek ve yaymak suçundan dolayı Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı Askeri Mahkemesi'nce tek celse süren yargılanmasından sonra çarptırıldığı dört
Aa. Ne o, ne var, ne geldiniz?
Anne yetti be.
aylık hapis cezasını yatmak üzere Ankara Kapalı Cezaevi'ne konuldu.
Ben oğlum Kemal. Bu gelinin, bu da torunun.
Bu kapsamda M G K tarafından yayınlanan bir bildiriyle siyasi partilerin eski
Ya insan içeri bir davet eder yani. Laf olsun diye hiç değilse.
Buyurun.
yöneticilerinin demeç vermeleri ve yazı yazmaları
Anne böyle durursan nasıl buyuralım?
Ben de laf olsun diye öyle dedim.
yasaklandı. Aynı bildiriyle eski politikacıları övme, yerleme, iyileştirme de yasaklandı.
Ya anne canımız zaten sıkkın. Bir de sen böyle yapmıyor musun?
Yöneticilerin Ceza Yasası'nın yüz kırk altıncı maddesi uyarınca anayasal düzeni yıkmaya teşebbüs
E buyurun hadi. Pabuçları çıkarın.
Merhaba teyzeciğim.
suçlamasıyla bulunduğu Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu davası başladı.
Merhaba, kusura bakmayın beni. Ha, çalış kızım çalış. Biz zaten iki dakika oturup kalkacağız hemen.
Davada yargılananların bir için idam cezası isteniyor.
Nasılsın anne, iyi misin?
Hamdolsun iyiyim.
Allah iyilikler versin anacığım.
Laikliğe aykırı hakarette bulunmak suçlamasıyla
Neriman, ne vakitten beri anacın oluverdim ben senin ha?
Aa, aa, sen her zaman benim anacımsın, anacığım.
Ee, ne istiyorsunuz benden?
Annem, biz senin ocağına düştük ha.
Üç alem istiyorsanız havanızı alırsınız.
Ha yok, vallahi değil, vallahi.
Allah Allah. Benim başka bir şeyim yok ki.
Anne, bu Karolin bu. Affedersin, Mesudeciğimin yuvasını yıkmaya çalışıyor. O pis yüzünden, pardon anne, benim gül gibi kızımın bahtı karardı anacığım.
İyi de ben ne yapayım? Ben Ali'me bile söz geçiremedim. Sizin o İbo dangalağı mı dinleyiverecek beni?
Anne, bak biz elimizden geleni yaptık. Bu Ayvansaraylı Corkalime de fos çıktı. Gittik eşeğin ayağını bulduk yedirdik ayol adama çaktırmadan. Bana mısın demedi. Öyle de zor bulduk ki yani canımız çıktı vallahi. Olmadı, olmadı, olmadı be annem. Annem, canım anacığım, sevgili kayınvalideciğim. Senin o kalbin temizdir. Ha? Cemile'ye bak ne güzel dualar ettin. Hepsi bir bir yerini buldu vallahi. Cemile'ye hayrın dokundu. Benim şu garip Mesude'me bir dua okuyuver anam. Ne olursun ocağına düştük bak ha. Bak elbet bizim de böyle küçük kusurlarımız olmuştur belki sana karşı. Ama büyüklük sende kalsın. Affet, hoş gör. Benim şu bahtsızıma bir dua oku ne olursun anam. Kurtulalım şu Karolin karısından ya. Şu İbo'nun da burnu birazcık sürtülsün de dönsün böyle pıtış pıtış Mesude'min dizlerinin dibine.
Siz hepten kaçırıvermişsiniz keçileri. Siz aklınızı peynir ekmekle yiyin. Ondan sonra gelin buraya duadan büyüden medet umun.
Babaanneciğim, bak ben senin torununum. O mübarek dualarını benden esirgeyecek misin?
Hadi be anne.
Günaha mı sokacaksınız beni ha? Ha? Yürüyün hadi be.
Aha, şuradan şuraya adımımızı bile atmayız vallahi o duayı almadan kazık kalkacağız burada.
Allah'ım sen koru beni ya Rabbim.
Hadi bakayım. Hayırlısı.
Yüreğine ağzına sağlık annem. Sağ olasın.
Allah!
Kemal.
Allah!
Babam erdi galiba.
Tövbeler olsun. Ne oluyor bunlara?
Televizyon!
Ne televizyonu be?
Bankerlere gözlerinizin önünde bir yenisi daha ekleniyor sayın seyirciler. Banker İbo da iflas etti. Banker İbo iflas etti. Ne olacak şimdi?
Bittim ben, bittim kardeşim. Faizinden vazgeçtim. Ana paramı alamıyorum. Bütün emek ikramiyemi ona yatırmıştım kardeşim.
Oturduğum dairemi sattım. Lanet olsun. Kiraya çıktım şimdi. Kirada oturuyorum bunun yüzünden.
Kızımın çeyiz parası gitti. Çocuklarımın nafakası gitti. Allah kahretsin onu.
Altıları yastıktaydı. Onları kaybettim. Arabamı sattım ama arabamı kaybettim. İbo yaktın bizi, yaktın.
Anam! Oldu! İbo'nun işi bitti.
A- anne, vallahi senden korkulur.
Aa, annem benim o. Bak bir dua okudun hemen battı İbo. Helal olsun sana vallahi.
Duamı okumadım ben be. Öyle mırmır ediverdim dua eder gibi. Siz başımdan sağmak için ya. Berim. Bu İbo millete kazık mı atıvermiş?
İbo küçük kazıkçı babaanne. Geçenlerde Turgut Özal ne dedi? Batan batar, kalan sağlar bizimdir. Koskoca ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı. Kaya Erdem ne dedi? Maliye Bakanı. Vatandaş üç beş kuruş fazla kazanmak için kumar oynamıştır. Ee, bu kumarı başlatan kim?
Kim?
yirmi dört Ocak'ta faizleri serbest bırakan, içinde Turgut Özal'la Kaya Erdem'in de bulunduğu hükümet. Şimdi sen söyle babaanne. Asıl kazıkçı kim?
Vallahi bu durumda bu İbo anca ayakçılık yapar burada. Ama şu bizim halkta da kabahat var vallahi.
Ya babaanne Allah aşkına bu halkın kaçıncı kabahati ya? Hayır bunda kalsa inan gene iyi.
Aa, bu, bu, bunların ne işi var burada?
Aa.
Aa, jet gibi uçmuşlar vallahi.
Ya. Allah'ım yarabbim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.